Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin Mustafa Ali.
Hoş bulduk. Ne haber? Ne yaptınız akşam? U F O yakalayabildiniz mi?
Yok Mustafa Ali, beklerken uyuyakalmışız.
Karavana çektik Mustafa Ali.
Bu U F O görüntüleme işi ne kadar zormuş ya.
Ya Mustafa Ali, şu uzaylılar şöyle adam gibi karşımıza geçseler, masaya otursalar, onlarla okey oynasak ya da onların bildiği başka bir oyun oynasak olmaz mı?
Vallahi ben dünya dışından gelsem dehşete kapılırdım. Hiç muhatap olmazdım dünyalılarla. Yani dünyanın bir tarafında insanlar açlıktan ölüyor, öbür tarafta insanlar yiyecekleri çöplere döküyor. Yani kendi ırkına bunları yapan, bu kadar acımasız olan bir canlı türü bana kim bilir neler yapar diye korkar, dehşete kapılırdım. Ayrıca bizim ülkemizde de az taşlamadılar gelen ziyaretçileri.
Ondan gelmiyor abi adamlar. Seni taşlasalar Uranüs'e sen gider misin?
Ben gitmem.
Ben de.
Bana bak, biz var ya misafirperver bir milletiz. Gelsinler çayımızı içsinler, kahvemizi içsinler. Öyle yamuk yapmak racona ters.
Ya.
Bence bunlar taş attık diye kızıp yakında istila etmeye gelirler dünyayı.
Ya bana istila deme. Ben bir yerin istila edilmesine karşıyım. Hem insanoğlundan daha istilacı bir canlı türü var mı? İnsanoğlu virüs gibi her yere yayılıyor. Yayıldığımız her yeri de mahvediyoruz. Biz varken başkalarının dünyayı istila etmesine gerek yok. Hiçbir canlı türü bizden daha kötü kullanamaz bu dünyayı.
Belki de uzaylılar kendilerine ikinci el kelepir bir gezegen arıyordur Mustafa Ali kardeş.
O zaman hiç şansımız yok. Dünyanın ikinci eli beş para etmez. Yarı yolda bırakır insanı.
Bayandan, doktordan çok temiz ikinci el dünya var desek yemezler mi?
Yemezler.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.